Sözleşme ve bunu savunan ilim yoksunu zihniyetin tek bir amacı var. Bir kadın veya çocuk bir erkek hakkında şikayette bulunduysa ortada hiçbir delil olmasa bile şikayet edenin sözüyle hapis cezası verilmelidir. Peki niye? Çünkü bir kadın kendi namusunu ortaya koyarak kendine cinsel saldırıda bulunulduğunu söylemez. Eğer söylediyse gerçektir. Delil olmasa bile ceza verilsin. Tarih iki bin on sekiz Ocak. Telefonum çaldı. Yakından tanıdığım yaşlı bir adamın gözaltına alındığı söylendi. Gidip dosyayı inceledim. on yedi yaşındaki üvey kızı yıllardır cinsel istismara uğradım diyerek üvey babasından, yani bu yaşlı adamdan şikayetçi olmuş. Dosyada hiçbir delilde tanık da yok. Çıktık mahkemeye. Yarım saat boyunca savunma yaptım. Cinsel istismara uğrayan kız adli tıpa sevk edildi. İnceleme sonunda cinsel istismara uğradığına dair hiçbir bulguda bulunamadı. Dava devam ederken bu kızın öz annesi bir gün ofisime geldi. Kadın ne dedi biliyor musunuz? Kızımı ben yönlendirdim. Bu adamın hiçbir suçu yok. Hatta ilk eşimden ayrıldıktan sonra bu adam bana ve çocuklarıma sahip çıktı. Kendisinden benim üzerime bir ev almasını istedim. Ne kadar ısrar etsem de kesinlikle almayacağını söyledi. Ben de kızımla konuşup kızıma cinsel istismarda bulunmuş gibi şikayet ettirdim. Amacım bu adamı korkutup üzerime ev aldırmaktı. Ev alınca şikayetimden vazgeçerim diye düşündüm diyerek tüm gerçekleri bana anlattı. Sonra bu kız ofisimize mektup gönderdi. Böyle bir şey yaptığı için pişman olduğunu, üvey babasının böyle bir şey kesinlikle yapmadığını söyledi. Mektubu mahkemeye verdik. Kız da mahkemeye çıkıp şikayetinden vazgeçtiğini söyledi. Lakin mahkeme ne yaptı biliyor musunuz? Kadınla çocuğun adam tarafından tehdit edilmiş olabileceğini düşünüp ne mektubu ne de kızın itiraflarını kabul etmedi. Kız artık iftira attım diye kendini parçalasa da mahkeme bir an olsun kızın gerçeği söylemiş olabileceğini düşünmeyecekti. on sekiz yıl hapis cezası verildi. Bu adam beş yıldır Maltepe kapalı cezaevinde yatıyor. İşte size kadının veya çocuğun beyanı.